Merhabalar, hepiniz Nurtopu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, ses geliyordur. Biraz daha değişiklikler yapıyorum. Bugün, bugün böyle bir değiştirdim. Muhtemelen bu tarzı kullanacağım gibi geliyor ama işte birkaç değişiklikler var kısacası arkadaşlar. Bu hafta içinde halledeceğim. Ee, tabii bu videoları da yansıyor. Biraz onun stresi yok değil ama yine de yetiştirebilirsem bir tane açılım yapalım istedim. Evet, bugün ucu açık bir açılım yapacağım. Ne gelirse kabulümüz, nerede şifa saklıysa oradaki şifanın bu açılıma akmasına niyet ediyorum. Ucu açık bir açılımdan kastım, yani yine aşka girebiliriz ama e, ucu açık yani ne demek oluyor? Soru sormayacağım. Soru sormayacağım. Bu vakitte çıkması gerekenleri görmeye niyet ediyorum. Şimdi bakalım, bir tane kart alıp başlayalım. Evet, bakalım. Ki ben hep derim ki hani soru çok önemli. Hakikaten soru çok önemli. Ama sormadan da tamamen akışta bir açılımı deneyelim. Eyleme geçmekte sıkıntılar yaşayanlarınız olabilir bu vakitte. Yani kendi içinde çok fazla belki eyleme geçme arzusu var. Belki yeni projeler, belki aklımdaki kişi, e, ama daha çok hayatında alman gereken eylemlerle alakalı. Belki bir kısmınız e, biraz bu konuda blokajlar yaşıyor olabilir. Veya belki de aklındaki kişi aksiyon almak, eyleme geçmek konusunda sıkıntı yaşıyordur. Bakalım. Evet. Aslında hareket berekettir demişler ya, yani harekette gerçekten bereket var. Bunu iyi kavramak, değerlendirmek gerekiyor. Aslında ilişkilerde de öyle değil mi? Bereketli ilişki yaratmak için. Yakın süreçte sanki e, sana benzeyen insanlarla kavuşacaksın. Yani bu yakın arkadaş edinmek de olabilir. Bir şekilde seni yansıtan, sana benzeyen, e, belki seni yadırgamayan, olduğun gibi kabul edebilecek. Belki de bu kişi hayatına ya da kişiler hayatına girdiğinde yani çok böyle mucize olduğu gibi hissedebileceğin yeni kelebekler hayatına nüfuz etmek istiyor gibi. Sadece evren diyor ki açık ol. Senin sadece açık olman gerekiyor. Ve belki de yakın zamanda gerçekleşen Kova yeni ayı sizlere bu açıklığı getiriyor. Parça parça.
Yani açık olmam gerekiyor ya da kendimi daha da açmam gerekiyor. Daha da açmam gerekiyor. Aynı zamanda kendimi tabii hayatın zevklerinden de mahrum etmemeliyim. Her açıdan. Sonuçta maddi, madde dünyasındayız. Kimileri demiş ki madde dünyası hani Tanrı'nın özünden, Tanrı'nın e, kalesinden en uzak dünya. Dolayısıyla o saf enerji, e, eter enerjisi, tanrısal enerji bir bakıma kirleniyor madde dünyasına inince. Ama kimilerine göre de madde dünyası Tanrı'nın en e, iyi düşündüğü, en hani yaratıcı ve orijinal ruhun ifadesi. Böyle de, böyle de bakılabilir. O açılardan arkadaşlar e, hayattan da keyif almak önemli bir konsept yani. Biraz da keyif, biraz da ben keyif alayım. Mesela bir kısmınız böyle diyor olabilir. Biraz da ben keyfime bakayım. Evet. Peki. Çünkü özgür olmak istiyorum diyorsun. Artık yani duyguların da beni bu kadar sarıp sarmalamasını istemiyorum. Aslında ben kabuğumu kırmak istiyorum, özgür olmak istiyorum ama bunun önünde bir takım engeller olabilir. Daralıyor gibi hissediyor olabilirsin. Her şey üstüne üstüne geliyor gibi. Özgürlüğün elinden alınıyor gibi e, düşünenler olabilir. Aslında masumiyetinin gizemini çözebilen insanlara e, kendini açmak ve e, kabul gördüğün yerlerde olmak istiyorsun. Artık aslında sen acceptance'la kabul görmek istiyorsun ve gizem ve masumiyet kartı geldi. Yani aslında gizemi yaratan şey de masumiyet. Günün sonunda gerçekten birisi sana gizemli geldiğinde onun içindeki ışık tohumunu, yani bir bakıma masumiyetini görüyorsun ama göremiyorsun ya da görüyorsun göremiyorsun gibi gibi. Yani orada aydınlıkla karanlık böyle bir oyun yapıyor ve masumiyet açığa çıkıyor gibi. Tam açıklayamadım ama bugün beni maruz görün. Ee, bu aralar dedim ya, bu bir, bir iki gün biraz streslerim var. <laughs> Başka stresler var. Evet. Bakalım. Başka ne var ne yok. Ne var ne yok. Evet, şimdi biraz kartlar almak istiyorum.
Aklındaki kişinin gözünde de sen e, aydınlanacaksın sanki. Yani açığa çıkacaksın. Hani şey gibi, evet bu benim azizem. Ben yanlış yönlendirilmişim. Peki. Dönüşmeyen her şey gitmeli. Yorumlamaları yazabilirsiniz. Dönüşmek istemeyen, dönüşmeyen her şey gitmeli bu vakitte. Eğer ki ben dönüşüyorsam, eğer ki ben dönüşmek istiyorsam bu şart. Hmm. Kupa dörtlüsüyle birlikte aslında hayatında çok sihirli bir fırsat olabilir. Ee, ama onu gözden kaçırıyor olma ihtimalin var. Günlük hayatın rutinleri, hani rutinsel problemler, tüm bunlar yeterince vaktini çalıyor olabilir. Benim mesela bugün biraz çaldı. Ya çaldığında tam çalıyor hani. Ama bunun içinde işte bulaşık, çamaşırı gibi böyle çok basit şeyler de olabiliyor mesela, anladınız mı? Ne, ne oldu anlamıyorum, gün bitiyor falan. Bazen rutinler, e, günlük hayat insanı çok şey yapabiliyor. Odağını sarsabiliyor. Veya artık aslında evren diyor ki yani etrafında sana gelmek isteyen sihirli bir fırsat var. Ama buna sırtını çeviriyor olabilirsin. Hani sadece uyanman gerekiyor. Aslında diyor ki burada işte Neo uyan diyor. Ama sen bu dönem biraz yalnız kalma ihtiyacı duyuyor gibisin. Meditasyon iyi gelecek ya da meditasyona ihtiyaç duyuyorsun. Aslında biraz kendini keşfettiğin bir dönemdesin. Ve içe dönmek, reşa, bir bakıma hani deşarj olmak, e, bunlar seni sanki tekrardan kalbindeki masumiyete ve iyi niyete getiriyor. Yani dengeye getiriyor gibi aldım ben. Geçmiş, evet. Çünkü bir kısmınız çok yıprandığını fark ediyor ve aslında şunu görüyor. Neden hayallerim tam anlamıyla gerçek olmuyor? Çünkü hayallerinin gerçek olması için makinenin enerji üretmesi lazım. Yani senin auranın güçlü olması lazım, hareket içerisinde olması lazım, duygularının bir okyan, bir göl gibi e, dingin ve engin olması lazım ki hani sihirli şeyleri fark et. Bir de evrene, Allah'a, inanç sistemine göre bunlara inancı yitirmemek gerekiyor. Bir kısmınız bu vakitte evlenmek istiyor veya gerçekten duygusal doyum yaşayabileceği, güvenebileceği insanlarla bir aile kurmak istiyor.
Ve bu vakte kadar kendin çabanla yarattığın şeylere karşı çok böyle savunmacı da bir enerjidesin, savaşçı bir enerjidesin. Evet, yoruldun mu yoruldun ama hazırlıklı olmak istiyorsun ve vazgeçmek istemiyorsun bu vakitte. Yorumlamalara yazın. Vazgeçmiyorum, hazırlıklıyım. Vazgeçmiyorum, spiritüel savaşa hazırlıklıyım. Evet, yani bu noktada sen aslında biraz dimdik duruyorsun. Tabii ki savaş yaraların var ve eskisi kadar paylaşımcı da değilsin mesela. Yani eskiden olsa işte e, olur olmaz herkese belki söylerdin. Onu yaptım, bunu yaptım, böyle oldu, şöyle oldu diye. Ama işte ne yazık ki o bizim e, içimizdeki durumlar, özel sırlar vesaire. Ya bunları söylediğinde insanlar bunu sana karşı kullanabiliyor veya güçsüz görebiliyorlar vesaire. Ama senin özel hayatını, özel hayat kimse bilmediğinde o zaman seni vuracak hiçbir bilgileri olmuyor elinde, değil mi? Mesela ben yengeç olarak çok, yengeç aslan etkisi, çok paylaşımcıyım. Bunu çok yapardım. Hani süreçte gerçekten hem videoda hem Instagram'da azalttım arkadaşlar. Bu vakitte siz de aslında biraz kapalı kutu gibi tekrardan kendi gizemine geri dönüyor olabilirsin. Seni gizemli yapan şey neydi diye merak ediyorsun. Aslında masumiyetinde. Seni gizemli yapan şey masumiyetinde. Belki bu, bunu başlık atarım. Ya bu bir aşk açılımı olmayabilir. <laughs> Seni gizemli yapan şey masumiyetinde. Etrafında da böyle hani şey, senin nasıl diyeyim, bir aptallık yapmanı bekleyen çok kişi var. Yani aptallık yapman derken hani bir yerde şu bir hata yapsın da ya da Tonga'ya gelsin de ne olacakmış, ondan sonra dolar yükselecek. <laughs> Ya burada bir aptallık yapsın da hani onu şey yapalım. Mesela aklıma şey geliyor, birisi sana hediye veriyor ama aslında o hediye seni e, yasal anlamda ciddi bir problem çıkacak. Seni dolandırıcı olarak gösterecek bir şey, hile. Aklıma böyle kaçık uçuk bir şey geldi ama evet. Ya bu vakitte o yüzden evren diyor ki hani kumarbazlara güvenme yani. Hokkabazlara güvenme. Kiminle aynı masaya oturduğuna dikkat et. Herkes birbirinin bir şeyini kolluyor. Düşmesini bekliyor. Aslında sen işte bir şeyler fark ediyorsun. Benim çevremde arkamdan iş çevirenler kimler? Kim bu akıl oyunları oynayıp da Bir şeyler yapmaya çalışanlar kimler? Azize ile birlikte bu vakitte bunları da görecek olabilirsin ve aslında huzurunu, e, hiçbir şeye vazgeçmemen gerekiyor. Ve huzur için savaşmak gerekiyor. Hayattan duygusal doyum almak için, huzuru yaşamak, mutlu tablo, mutluluk için bunların hepsi savaş gerektiriyor. Savaş gerektiriyor. Eskisine kıyasla daha siyah beyaz bakıyorsun hayata. Yani hani ya var ya yok. Artık ben gri bölgeyi sevmiyorum. Ne olduğu belirsiz, ne idüğü belirsiz. İşte mesela bu arkadaşımı yüzde otuz seviyorum, yüzde, yani yüzde otuz güveniyorum, yüzde yetmiş güvenmiyorum. Sen orada fiyasko yaşayacaksın hani. Ya gerçekten yüzde seksen üstü ya da tercihen yüzde yüz güven ya da hiç güvenme. Nokta. Bir de daha akıllıca işin, kariyerin ya da eğitimin konusunda da daha hani zamanı akıllıca kullanmayı öğreniyorsun. Yani gereksiz vakit harcamak değil, kendini yıpratmak değil, daha akıllıca zaman harcayarak ne kadar kendime de, kendi mutluluğuma da vakit yaratırım, dengeye gelirim. Aslında burada genel olarak tarotta gördüğüm de bir denge arayışı. Çok ilginç, güzel fikirler bu vakitte sana akabilir diyor. Ve plan, bu dönemde yaptığım planlar önümüzdeki süreçte seni çok büyük bir doyuma götürebilir. Ama bir taraftan da dönüşmek zor geliyor veya hani aslında şey gibi bir senaryo oluyorum. Yani bir kule yıkılması yaşanacak hayatında. Gerçek dostlar kalacak, düşmanlar kaçacak. Önemli bir şeyler olabilir hayatında. Ama sanki sen o küllerin içinden hani bir güneş gibi yeni bir kimlikle ortaya çıkacak gibisin. Peki. Destenin üstünde de para şövalyesi var. Sana para da geliyor olabilir bu vakitte. Veya birileri gerçekten seninle alakalı ciddi düşünüyor olabilir. Senin hassas kalbini, e, görmüş ya da hissetmiş olabilir. Peki. Evet, bakalım. Akışta bir okuma dedim. Affetme kartı geldi. Diyor ki burada, yani bir şeyi, birini, bir durumu affetmediğimde ben sevginin akışını bloke ediyorum. Yani sevgi bana akamıyor ama mesela para da sevgi. O zaman para da akamıyor gibilerinden. Yani o yüzden affetmeniz gereken bir takım durumlar olabilir. Ee, aslında kendine duyduğun saygıdan ötürü affetmen de önemli. Çünkü burada kendine saygı duymak var. Ve burada da diyor ki kendimi ve başkalarının, eee, Yani ruhtan gelen ruhumun yetenekleri var diyor ve bu yetenekler hem bana hem başkalarına faydalı olabilir. O yüzden kendi ruhumun yeteneklerine saygıyla yaklaşmalıyım. Bunları fark etmeliyim. Yalnızlık kartı da gelmiş ama burada da diyor ki biliyorum ki aslında hiçbir zaman yalnız değilim. Evet. Öz saygısı olan insan aslında hiçbir zaman yalnız değil, değil mi? Mesela kitap okuyan bir insansa o, kitaplar onun arkadaşı gibi. Ama öz saygısı varsa yine de yalnız hissetmiyor. Aslında birilerini, bir şeyleri affetmediğimizde sevgi akışını kapattığımız için hmm, yalnız hissediyoruz. Yani sevgi akışı olduğunda zaten yalnız hissetmiyorsun. O hayvandan da geliyor, okuduğun bir kitaptan da, yemek yaparken de geliyor. Yani dürüstlük kartı gelmiş. Artık sen dürüstlüğü önemsiyorsun. Çünkü mutluluğa giden yol iki şeyden geçiyor. Bunu fark ediyorsun hani. Birincisi hizmet. Yani başkalarına iyi gelecek şeyler yapmak. İkincisi de dürüstlük. Burada da en başta kendine karşı dürüstlük. Çünkü kartta diyor ki başkalarından her zaman bana karşı dürüst olmalarını bekleyemem ama bunu kendimden bekleyebilirim. Yani aslında kendini kandırmamak. Başta kendine karşı dürüstlük değil mi? Zaten bunu yapabilen insan kendiyle yüzleşmeye giden insan oluyor. O zaman o insan zaten başkalarına yalan söyleme ihtiyacı da duymuyor yani. Evet. Peki. Hayatından bazı insanlar böyle hmm, sanki hani nehre bırakmışsın da nehir onu alıp götürür ya, aynen öyle gidecek olabilir. Ya da bir süredir bayağı bir problem yaptığın durumlar e, önemi azalabilir. Ama bu şey de olabilir. Yani mesela bir takım hobiler vardır. Eee Yani yapmaktan hoşlandığın bir şeyler vardır. Bir anda artık ona önem vermediğini fark edersin gibi. Sen burada gerçekten neyin önemli olduğuna odaklanıp orada disiplinli olmayı ve orada emek harcamayı da öğreniyor gibisin. Yani bir şeye kafanı koyduğunda, bir şeye ismini koyduğunda onun devamını getirmek gibi düşün. Çalışkan olmak aynı zamanda. Ve şükran kartı gelmiş. Yani aslında hani teşekkür edecek çok şey var ve bereketin, bolluğun anahtarı da e, teşekkür edebilmekten geçiyor. Daha doğrusu hani Zaten sahip olduğun nimetlerin farkına varmaktan geçiyor. Çünkü gerçekten herkesin zamanı farklı. Ya mesela karşılaştırmaya girdiğinde e, işte biri bana bakıp diyebilir ki bu benden daha ileride diyebilir. Ama ben de karşılaştırmaya girip başka birine bakıp başka açılardan bu benden kat kat daha ileride diyebilirim, değil mi? Ama aslında kimse ne ileridedir ne geridedir. Herkes kendi zamanını yaşar. Herkes kendi zamanının başındadır. Bunu fark etmek bile çok büyük bir özgürlük. Bir de sorumluluğu üstüne alıyorsun hani kurbanı oynamak yerine. Bir takım insanları hayatından çıkardıysan, arkadaş da olabilir, sevgili de, bir kısmınız için aile üyeleri de olabilir. Ee, bu vakitte çok böyle üzgün olabilirler. Ee, evet, ağlıyor olabilirler, üzgün olabilirler. Yani şey gibi, sen onlardan o varlığını ve enerjini çektikten sonra aslında ne kadar onu özlediklerini fark etmişler ve onun yerini de aynı şekilde dolduramadıklarını. Bazı şeylerin böyle tatlı acı bir şekilde bitmesinden, aslında senin büyümenden de rahatsız olmuşlar ve bu konuda büyük bir pişmanlık yaşadıklarını alıyorum burada. Yani senin kendini tanımanı istememişler. Senin bir bakıma aslında büyüyüp çiçek açmanı pek de arzulamamışlar. Belki bununla engel olmaya çalışmışlar vesaire. Ama şimdi gerçekten belki de Allah onlara bir şey gösteriyor ve pişmanlık yaşıyorlar. Evet bak, kendi değerin dedim, self-worth. Yani senin hem büyümen hem de kendi değerini fark etmenden rahatsız olan insanlar. Çünkü bunu yaptığında onları bırakacağını biliyorlardı. Evet. Peki bir tane daha kart alayım. Affetmek gerçekten kalp, kalp için büyük bir ilaç. İkinci kere geliyor arkadaşlar. Bir de burada diyor ki hani yargılamadan önce düşün diyor. Aslında tüy gibi hafiflemek mümkün mü? Yorumlamaları isterseniz yazın. Tüy gibi hafifliyorum. Tüy gibi hafifliyorum. Aslında hepimizin yıldız tozu olduğumuzu hatırlamamız lazım. Hepimiz yıldız tozuyuz. O yüzden özgüvenli olmakta fayda var. O yüzden kendi gerçeğini keşfetmek, kendine karşı dürüst olmak ve hani kılıcı çekebilmekte fayda var. İşte bu da zamanla geliyor, pratikle geliyor elbette. Ama en başta Kendine karşı dürüst olmayan hiçbir insan aslında özgüvenli değil. Rol yapıyor. Ya gerçek özgüven, hani gurur, kibir vesaire bunların hiçbiri olmadan gerçek öz- özgüven ruhtan gelir. Ruhtan gelir. Ama hakikatten gelir en başta, değil mi? Sen kendine karşı hakiki olursan, kendi hakikatini konuşursan zaten özgüvenli olursun. Aslında bu vakitte şeyi de göreceksin. Dilediğin her şeyi başarabilirsin. Sadece görmek istediğin, beklediğin değişimi kendin yaratmalısın. Yani değişmelisin ya da değiştirmelisin. Değiştirmeden ya da değişmeden sonucun da değişeceğini beklemek hani biraz kader kurbanı olmaktır. Kurban yani. Bak sürekli kılıç görüyorum. Sürekli kılıç görüyorum. Belki de bir aşkla ilgili, bir dostlukla ilgili bir ilişkiyle alakalı, sevgi ilişkisi. Sen kendi kılıcını çekmek ve hakikatini konuşmaya karar verdin. Böyle bir şey yapmış olabilirsin. Ama bunu yapman iyi olmuş diyor. Bundan güzel şeyler açığa çıkacak diyor. Yeni tohumlar. Evet. Bugün gerçekten vaktim yok. Ee, videoda çekmek için çok uygun bir fırsatım olmadı. Ama yine de çekeyim dedim. Salı günü de biraz böyle bir takım evde değişiklikler yapıyorum. <laughs> Video şeyini de sahnesini bilmem ne de etkiliyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Umarım bu kısa açılımda yine de belki birkaç güzel bir şeyler size akmıştır. Romantik açılım gibi e, yapmayacağım bunu. Yapardım belki dedim de yapmayayım. Evet. <laughs> Özel tarot danışmanlığı için nurtoputarot et gmail nokta com, Instagram'da nurtoputarot, WhatsApp'ta sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz otuz dokuz otuz beş on yedi, Twitter'da nurtoputarot. Evet arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz.